İçocukya halkı her zamanki gibi güneşli bir güne uyanmıştı. Hayal dağıtıcıları hayallerini dağıtıyor, miskin kediler çayırlarda keyif çatıyor, pembe filler hortumlarına su doldurup birbirlerine püskürtüyorlarmış. Sonra birden bu zamana kadar hiç duymadıkları bir ses duymuş İçocukya halkı. Bu sesi duyan miskin kediler yuvarlanmaya başlamış, filler sulara devrilmiş, hayal dağıtıcıları gökkuşağından aşağı düşmüş. Zaya da gökkuşağından düşen hayal dağıtıcıları arasındaymış. Kafasını kaldırıp sesin geldiği yöne baktığında bir de ne görsün, gökyüzünde kocaman bir kara delik açılmış ve o delikten bir fil son hızla aşağı düşüyormuş ve gümmmm. Fil suyun içine cumburlop düşmüş. Suya düşmesiyle kediler ıslanıp hırlayıp kaçmış, Zaya ve Mori de sırılsıklam bir şekilde olanı anlamaya çalışıyorlarmış. Mori sakallı, yaşlı bir kedi olduğundan bu yeni misafirin karşılamasından çok hoşlandığı söylenemezmiş. Yavaşça suya doğru yürümüş bu ikili. O sırada yeni misafirimiz yavaş yavaş ayağa kalkmaya çalışıyormuş. Tabi etrafta olanı anlamaya çalışan bir grup daha varmış. Bunlar az önce şakalaşan pembe fillermiş. İçlerinden biri kekeleyerek "Aa, ama bu İçocukya'ya ait değil" diyerek bayılmış. Zaya, düşen filin olduğu yere dikkatlice yaklaştı. Su hala dalgalanıyordu. Gri fil yavaşça doğruldu. Devasa gövdesinden sular damlıyordu ama gözlerinde bir ifade yoktu. Sanki rüya görmeyi unutmuş gibiydi. Mori not defterini çıkardı. Renk nabzını ölçmek için minik bir kristal tuttu filin hortumuna doğru. Kristal parlamadı. Bu çok nadirdi. Sadece hayal görmeyen bir varlık karşısında böyle olurdu. Bu bir boşluk dedi Mori. Biri bu fili hayalsiz bırakmış ya da. Zaya gözlerini kısıp ciddileşti. Ya da bir çocuğun unutulmuş hayali bu. Bir zamanlar rengarenk olan bir düş artık kimse onu hatırlamadığı için böyle solmuş olabilir. Eğer bir hayal bu kadar solduysa onun geldiği yere gidilmeli dedi Mori. Orada daha fazlasının olmasından endişeli bir halde. Zaya ve Mori birbirlerine baktılar. Macera resmen başlamıştı. İçocukya'nın sınırları dışına Unutulanlar Vadisi'ne gitmek zorundardı. Zaya gri filin arkasında suda yüzen tuhaf bir şey fark etti. Biraz detaylı bakınca onun şemsiye olduğunu anladı. Üstelik suyun altında da açmayı başarıp dönüyordu bu. Mori gözlerini kıstı ve Zaya'ya dönüp, "Ya bu sadece başlangıçsa?" dedi. Zaya omuz silkip gülümsedi ve "O zaman sabah kahvaltısını iptal etmemiz gerekecek," dedi.